Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultan Gazi, Gazi Mahallesi Zübeyde Hanım Caddesi değil mi burası?
Yok. Yunus Emre Mahallesi.
Da, Yunus Emre Mahallesi diye geçiyor. Evet, bakın burada kaçağımız var. Maşon çatlamış. Mehmet.
Basıyorum.
Bas bakalım. Evet, şöyle tamam, yeter yeter yeter. Evet, şöyle görüyorsunuz, bakın. Maşon çatlamış.
Tamam mı?
Tamam. Evet, kaçağımızın onarımını yapıyoruz. Tabi burada maşon çatlamış. Bakın şunu bir belirtelim. Şurada da bir dirsek var. Bunu da bir değiştirelim. Yarın öbür gün sonra patlamaz. Çünkü sıcak su sürekli çatladığı için. <laughs> Evet, Mehmet Usta'yı şöyle bir gösterelim. Müşterimiz de burada. Abi siz de çektik ama kusura bakmayın. Sıkıntı olmaz herhalde.
Abi işimizden memnun musunuz?
İşte memnunuz.
İşi nasıl hallettik? Nokta atış değil mi?
Nokta atışı.
Evet, şöyle lavabonun altında gösterelim. İşlem normalde maşonda. Zaten az önce yani videoda gösterdiği gibi ama tabii biz bunu tekrardan şurası yani dirsekten yaşanmasın diye bizden sonra biz buradan hem maşonu hem dirseği aşağı kadar tekrardan yenileyeceğiz. Bu da bir ayrıyetten abimize bir şeyimiz oluyor. Yani yardımımız oluyor. Şöyle gösterelim onu da.
Evet.
Kendisi de burada zaten biliyor abi.
Evet. Beni de göster. Tamam, kapatabilirsin abi.
Da bir ara.
Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Telefon numarası 0553 801 64 54, telefondan bize ulaşabilirsiniz.